Merhaba, Mutlu Yaşam'a hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün stüdyomuzda yine çok özel konuklarımızla birlikteyiz. Ve çok sevdiğim bir e, konuğum var stüdyomuzda. Psikiyatri alanında çok önemli çalışmalarıyla gündemde olan bir konuğumuz. Evet, e, psikiyatrist Doktor Sabri Yurdakul'la birlikteyiz ve çok dikkatinizi çekecek bir konudan bahsedeceğiz. Çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu konusunda özel çalışmalar yapıyor yıllardır kendisi ve bu konuyla ilgili değişik tedavi yöntemleri geliştirmiş durumda. Özellikle ilaçsız olan tedavi yöntemi de ön plana çıkmış durumda. Kendisiyle konuşacağız ama bu arada sizler de çocuklarınızda yaşadığınız sorunlar varsa sorularınızı bizlere yönlendirebileceksiniz. Hoş geldiniz Sabri Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok mersi.
Evet, uzun zamandır görüşemiyoruz.
Evet, doğru.
Şimdi çocuklarla ilgili yıllarca çalışmalar yapıyorsunuz ve bu arada biz de sizinle sayısız programlar yaptık ve dikkat eksikliği konusunda da e, araştırmalar yaptığınızı biliyorum.
Hı hı. Doğru. Tamam.
Hocam, dikkat eksikliği belirtilerinden isterseniz bir başlayalım.
Tamam.
Nedir dikkat eksikliği? Belirtileri nelerdir?
Şimdi aslında dikkat eksikliğine baktığımızda üç bölümde ayırmak mümkün. Hafif, orta ve ağır olarak. Hafif olduğunda bu çocuklar ders çalışmak istemiyorlar. İşte derslerin başında oyalanabiliyorlar. Sınıfta dikkatleri gidebiliyor ve en basitinden de sınavlarda zor soruları yapıyorlar, kolay sorularda sıkıntı yaşıyorlar ve hatalar yapıyorlar. Şimdi böyle olduğunda hafif düzeydeki dikkat eksikliğinde aileler bunun farkına varmıyorlar. İşte diyorlar ki benim çocuğum çalışmak istemiyor, gönülsüz, çalışsa yapar, öğretmenleri aynı şeyi söylüyor. Sizin çocuğunuz çok akıllı bir çocuk ama işte başarısız oluyor, hatalar yapıyor. Şimdi aile bunun ne olduğunu bilmediğinde çocuklara biraz kızıyorlar. İşte dikkatini arttır, böyle hatalar yapma. Zaten bu çocuklar az soru ve kısa sürede çok fazla hata yapmıyorlar. Süre uzayınca deneme sınavlarında, büyük sınavlarda o zaman hatalar yapıyorlar.
Bir de bu çocuklar çok zeki olurlar, akıllı olurlar.
Tabii ki, tabii ki.
Ama dediğiniz gibi mesela okul dönemi anneler için en büyük kabustur. Çünkü çocukları bir türlü dersin başına oturtamazlar.
Doğru, doğru. Oturamıyorlar, kalkıyorlar sürekli ya tuvalete gidiyorlar, ya yemek yemeye gidiyorlar, bir şeyler yapıyorlar yahut olmadık sorular soruyorlar. Kalem düşüyor, silgi düşüyor. on dakika, on beş dakika bu çocukları dersin başında oturtamıyorlar aileler.
Ve tam bir kabus. Peki bu dikkat eksikliğinin başka belirtileri var mıdır?
Tabii. Var. Özellikle bu çocuklar e, derste biraz daha hafif ya da ağır oluşuna bağlı olarak öğretmeni dinlemekte zorlanabiliyorlar.
Bildiklerini çabuk unutabiliyorlar. Bakıyorsunuz çok çabuk öğreniyor, çok çabuk algılıyor. Akıllı da çocuklar ama ondan sonra uçup gitmiş. Akşam ders çalışıyor, bir saat sonra kafasında yok, kafasında bir saat sonra varsa ertesi günü sınavda yok. Çok çabuk unutuyorlar ve aileler diyorlar ki her şeyi öğreniyor ama kafasında kalmıyor. Önemli bir şey de belki hepsi için standart, bildikleri sorularda, çok kolay sorularda çok hata yapmaları, çok basit hatalar, üç ile beşi toplayıp bir lise talebesi hata yapabiliyor, on beş yazabiliyor ama zor sorularda kimsenin yapamadıklarını çok rahat yapabiliyorlar. Bunun yanında da bu çocuklar konuşurken de bazen hiperaktivite ile birlikte olduğu zaman dinlemiyorlar, çok hareketli olabiliyorlar, sınıfta sıkıldıkları zaman konuşabiliyorlar. Bu şekilde gözlenebiliyor.
Şimdi bu çocuklarla ilgili aslında en önemli bulguyu sormak istiyorum size. Ders çalışmak, uzun süre ders çalışmak zor geliyor.
Tabii, tabii.
Ders dinlemek işkence. Fakat bu çocuklar uzun süre televizyonun ve bilgisayarın başında nasıl oturabiliyorlar hocam?
Tabii, tabii. Doğru. Zaten bu çok söylediğiniz çok önemli. Hatta özel belirtilerinden de bir tanesi, dersin başında on dakika oturamayan çocuklar saatlerce o bilgisayarın başında oturuyorlar. Saatlerce televizyonun başından kalkmayabiliyorlar. Aileler hayret ediyor diyor.
Yani hani nerede dikkat eksikliği diye soruyorlar değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Dikkat eksikliği olsa bilgisayarda da oynayamaz diyorlar. Sıkılır diyorlar ama böyle olmuyor. Bu yüzden dediğiniz çok doğru. O on dakika dersin başında oturamayan çocuklar saatlerce bilgisayarda oynayabiliyor. Bir de bu çocuklar yazı yazmakta da zorlanabiliyorlar. Yazıları yetiştiremiyorlar. Onları yetiştiremedikleri için özellikle ilköğretimde bu problem olabiliyor ve bu çocuklar yazılarını yetiştirebilmek için ya teneffüste sınıfta kal- durup onları yetiştiriyorlar ya arkadaşlarından defterlerini alıp evde yetiştiriyorlar. Bakıyoruz ki yazı yazmada da ciddi sıkıntıları var.
Peki hocam bunlar sıkılırlar mı? Mesela yani her şeyden bir yerde uzun süre kalamamak, dikkatini verememek gibi.
Hı hı. Tabii özellikle uzun sürelerde bir yerde kalamayabiliyorlar. Uzun süre özellikle monoton ortamlarda duramıyorlar. Zaten geldikleri zaman onları görüyorsunuz. Biraz sonra kıpırdamaya başlıyorlar. Koltuğun önüne doğru geliyorlar.
Evet, böyle kımıl kımıl yerinde duramaz.
Kımıl kımıl böyle kayıp o şekilde durmaya başlıyor ama bazısı da hiç böyle hareketli değil. Hatta bunlara hipoaktif çocuklar da deniyor. Onlar çok az hareket ettikleri halde, uzun zamanlar boyunca bir yerde oturabildikleri halde dersin başında oturamıyorlar. Dediğiniz gibi bu çocuklar, ama bir yerde bir ayrıntı daha olabiliyor. Öğretmeni seviyorlarsa, o dersi seviyorlarsa dinliyorlar, sorun yok ama sevmedikleri hatta monoton derslerde kopup gidiyorlar.
Evet, ailelerde hep şunu diyorlar, işine gelince yapar, işine gelmeyince yapmaz.
Evet, evet.
Ve bu arada derslerdeki başarısı artsın diye şu an tatil dönemindeler ama özel hocalar tutuluyor ve işte dersler artırıyor.
Tabii, tabii.
Bu sefer çocuk daha da sıkılıyor.
Daha çok sıkılıyor. İşin fenası maalesef bazen iş şiddete dönebiliyor. Özel öğretmenler ya da aile kendisi başında oturabiliyor. Anne diyor ki ben öğretmenim, ben çok rahat anlatırım ama oturamıyor. Hatta geçen gün bir tanesi gelmişti, çok üzüldüm. on yaşında çocuk kafasına vurunca bakın nasıl çalışıyor dedi anne. Dedim ki kafasına vurmayın bu çocuğun, yani ondan sonra ders çalışmaktan nefret eder. Onu tehdit etmek, cezalandırmak, vurmak yahut da kızmak gerçekten olumsuz tepiyor ve bu çocuklar derslerden nefret ediyorlar. Zaten dikkat eksikliği olan çocuklar da okurlar. Hepsi akıllı çocuklar ama iki yerde sorun çıkıyor. Bir tanesi sıkıldıkları için derslerden nefret ediyorlar. İkincisi de çok basit hatalar yapıp çok iyi bir okulu kazanabilecekken o hatalar yüzünden çok düşük notlar alıyorlar büyük sınavlarda.
Peki bu dikkat eksikliği küçük çocuklarda değil, gençlerde de görülür mü?
Görünüyor. Özellikle on sekiz on dokuz yaşına kadar, üniversite sınavına kadar bunu görebiliyoruz. Hatta on üç on dört yaşına kadar çok büyük bir kısmı düzeldiği halde yüzde beş ile altı arasında bir bölümü ileri yaşlarda devam edebiliyor. Bakıyoruz ki erişkinlerde de bu kamu personeli sınavlarında, başka sınavlarda çok basit hatalar yaptıkları için onlar da düşük puanlar alıp istedikleri yerlere giremeyebiliyorlar.
Ben yetişkinlerde de dikkat eksikliği konusuna çok rastlıyorum. Hatta sizinle de bu konuyu uzun uzun konuştuk.
Hı hı. Doğru.
Ee, çocuklarda bakıldığında işte annesi de böyleydi, işte bütün herkes böyle, bütün çocuklar böyle, bir şey yoktur diye geçiştiriliyor. Fakat çocuk asla ders çalışmak istemiyor ve bu hayatında çok önemli bir engel olarak karşısına çıkıyor.
Bu dediğiniz de çok doğru. Nedeni de şu. Şimdi baktığımız zaman bu bir röntgen gibi belli olmadığı için yahut da bir kan testiyle belli olmadığı için ya da M R çekilip bakın şu varmış diye gösterilemediği için öğretmeni diyor ki sizin çocuğunuz çok uslu, bunun hiç böyle dikkat eksikliği yok, gayet güzel oturuyor. Halbuki o çocuk çatlıyor. Hayal dünyasına gidiyor, uyukluyor, resimler yapıyor, defterine bir şekilde öğretmeni dinliyor, sorun çıkarmıyor ama kopup gidiyor. İkincisi de işte komşu diyor ki benim çocuğuma da dikkat eksikliği dediler ama benim çocuğum çok daha fazlaydı. İşte hiç oturmuyordu, dolanıyordu, taklalar atıyordu. İnanın böyle çocuklar görebiliyoruz. Elinde kitaplar geziyor yahut amuda kalkıp çalışabiliyorlar. Bunları görebiliyoruz. İşte onlar da diyorlar ki benim çocuğum böyleydi ya da diğeri diyor ki sizin çocuğunuz çok akıllı, hayatta olamaz. Zaten maalesef akılla da bunu karşılaştırıyorlar. Yani
Akılla karşılaştırıldığı gibi hiperaktiviteyle de karıştırılıyor dikkat eksikliği.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Çok haklısınız. Diyorlar ki benim çocuğum çok hareketli değil, benim çocuğum sakin, o yüzden dikkat eksikliği olamaz. Ama hiperaktivite olmadan da dikkat eksikliği olabilir. İşte bütün bunlar insanları yanıltıyor. Bu yüzden biz bir test yapıyoruz. Bu test bir, bir buçuk saatlik bir test olup Nerede ne problem var? Bütün bunları gösteriyor. Görsel dikkati mi eksik, işitsel dikkati mi eksik, genel dikkatinde mi problem var? Bütün bunları gösteriyor.
Evet, bir buçuk saatlik bir teste tabi tutuyorsunuz.
Tabii, tabii.
Bu test nasıl uygulanıyor? Çocukta ne, hangi bulgular ortaya çıkıyor?
Şimdi çocuklarda bunun görsel ya da işitsel ya da genel dikkatini gösteren bir test olduğu için özellikle işitsel yönünden problem varsa bu çocukların işitselle ilgili sorularda düşük puanlar alıyor. Bakıyoruz ki çocukların bir kısmının görseli yüksek. Bunlar sayısallarda, matematikle ilgili derslerde daha başarılı olan çocuklar, grafiklerde onların dikkati yüksek çıkıyor. Ama eğer işittiklerini çabuk unutuyorsa, sözel olarak söylenilenleri bir şekilde anlamakta zorlanıyorsa o zaman bakıyoruz ki sözel yönleri düşük oluyor ya da ikisi de düşük olabiliyor. İkisi yüksek olup sadece genel dikkati düşük olabilir. Onun için bunun özelliği nerede ne problem var bunu ortaya çıkarmak. Yoksa bana göre dikkat eksikliği var, ona göre dikkat eksikliği yok, işe yaramıyor.
Ve bu çocukların dikkatleri çok çabuk dağılabiliyor.
Evet, evet.
Kendilerini konsantre edemiyorlar ve okul hayatında aslında olmaları gerektikleri noktada olamıyorlar ve her şeyden önemlisi meslek seçimleri bütün hayatlarını etkiliyor.
Kesinlikle. Tabii ki. Meslek seçimleri hayatlarını etkiliyor. Zaten hangisine sorsanız ben futbolcu olacağım diyor. Çünkü ders çalışmak istemiyorum diyor. <laughs> Futbolcu olmayı seviyor. Sporla bu çocukların araları iyi. Aslında ailelerin temel yanlışlarından bir tanesi bu çocukları spordan almaları. Milli takım düzeyinde o kadar güzel sporcu olan çocuklar bununla, sporla enerjilerini atıp rahat çalışabildikleri halde aileler diyor ki işte ders çalışsın, bundan uzaklaşsın. Ne? Çocukların sporu kalıyor, kilo alıyorlar, dersleri bozuluyor. Ondan sonra büyük sınavlarda bu kadar sıkıldıkları için çok daha büyük hatalar yapıyorlar.
Ve enerjiyi atamıyorlar.
Tabii ki.
Şimdi hocam öncelikle çocuklar geldiklerinde siz bir, bir buçuk saatlik bir test uyguluyorsunuz.
Evet, evet.
Mesela testin sonuçları ilginç mi? Neler çıkıyor?
Tabii ki ilginç. Ee, zaten bakıyoruz ki aile diyor ki benim çocuğum aslında çok güzel e, dil konusunda iyi ama bakıyoruz o çocuklarda bazen işitme ile ilgili problem olabilir. Bu ne ile ilgili? E, çünkü aileleri bu da yanıltabiliyor. Sevdiği şeylerde çok kısa sürelerde iyi konsantre olup zaten akıllı çocuklar oldukları için çabuk öğreniyorlar ama çabuk sıkıldıkları için onlarla ilgili hatalar oluyor. Bakıyoruz ki sözelle ilgili problem yaşayan çocuklar o paragraflarla ilgili sorularda yanlışları olabiliyor. Yahut da yanlış okuyabiliyorlar. Öyle değil, öyledir okuyabiliyorlar.
Peki nasıl bir test bu? Sıkıcı mı?
Şimdi diyeceksiniz on beş dakika oturamayan bir çocuk orada nasıl olacak?
Bir buçuk saatlik bir testte nasıl oturur?
Tabii ki. Şimdi aslında tam olarak bir buçuk saat değil, bir saat olabiliyor. Kimi zaman uzayabiliyor çünkü çocuklar sıkıldıkları durumlar olabiliyor. Ama biz orada ailelere şunu söylüyoruz. Şimdi burada bu testte sıkılan çocuk o büyük sınavlarda zaten kopuyor. Bu bir ölçüt. on dakikalık bir test yaparız, hepsini bilirler. Zaten okuldaki sınavlarda da bu çocuklar çok başarılı. İnanın bir tane ailenin maili vardı. Diyor ki benim çocuğum okulda birinci ama deneme sınavlarına giriyor sonuncu. Neden? Sonuçta süre uzayınca dikkati gidiyor, bir an önce çabucak yapıp çıkayım diye alelacele yapıp çıkıyor yahut da soruları tam okumuyor. Bunun için kısa zamanlarda çok başarılı, uzadığında başarısız. Onun için de bu test o çocukları gerçekten ne kadar süre oturabildiklerini, neler yapabildiklerini gösteriyor.
Peki şimdi ilaçsız bir e, dikkat eksikliği tedavisinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Ben onu merak ediyorum. Bu testten sonra nasıl bir tedavi uyguluyoruz?
Tamam. Şimdi bu test özellikle bu dikkat eksikliğinin düzeyini, nereyle ilgili problem olduğunu, işte görsel problem mi var, işitsel problem mi var, bunları tespit eden bir test. Bunu tespit ettikten sonra özellikle işitme ile ilgili problem varsa BERART denilen bir yöntem var. Bu yöntem kulaklıklarla belirli modülasyonda bir müziğin çocuklar tarafından dinlenmesiyle oluşuyor. Ne oluyor burada? Şimdi ağır olmayan, çok ağır böyle hiç üç dakika bile oturamayan çocuklarda bu ilacın kullanımını azaltıyor ama hafif ve orta düzeylerde bayağı işe yarıyor. Bu çocuklar şimdi e, genellikle insanlar sağ, genellikle değil yüzde doksanı insanlar sağ kulağıyla dinliyor ve beyinde sol beynimizdeki işitme merkezimizde bunları anlamlandırıyoruz. O zaman ne oluyor? Bir şekilde sağ kulağımızı eğitiyoruz. Çünkü sağ kulakla sol kulak arasında bir e, senkronizasyon sorunu varsa o zaman bu çocuklar tam olarak net duyamıyorlar. Sanki ekolu gibi algılayabiliyorlar. Bunu fark etmedikleri zaman dinledikleri derslerden hiçbir şey kalmıyor. Hatta bazen aileler diyorlar ki ben bir şey söylüyorum sanki beni hiç dinlemiyor.
Bu çok rastlanılan bir şeydir.
Çok, çok. Yani acaba kulağında problem mi var diye kulak burun boğaz doktoruna götürüyorlar. Yahut kızıyorlar sen bana e, niye cevap vermiyorsun diye.
Hı hı.
Ama o kadar basit şeyleri unutuyorlar ki dinlediklerinde. Bir baba örnek veriyor. Dördüncü katta oturuyorum diyor. Bir ekmekle bir süt istedim, aşağı indi, zile bastı, baba ne alacaktım diye tekrar soruyor.
Ve bu daha çocuk ve düşündüğünde aileleri endişelendiriyor.
Evet, evet, tabii ki, tabii ki,
Peki bu tedavi e, aslında çok fazla süren bir tedavi değil. En önemli özelliği de bu bir iki seans içerisinde
tabii ki, tabii ki.
Şöyle söyleyeyim, ya on gün boyunca günde iki seansla bitebiliyor, yarımşar saatlik seanslar. Zaten çocuklar o modülasyondaki müziği dinlerlerken çok daha çabuk adapte olabiliyorlar. Özellikle işitmeyle ilgili onların algıları artıyor. Ve bir süre sonra aileler diyorlar ki söylediklerimi daha çabuk algılıyor. Özellikle sözel derslere ilgisi artıyor. Kitap okumaya başladı diyorlar. Bu çocuklar çünkü kitap okurken de sıkılıyorlar.
Kitap okumaya başlıyorlar bu çocuklar.
Tabii ki, tabii ki.
Peki hocam etkisi nasıl? Mesela bu terapiden sonra, yani daha doğrusu bu tedaviden sonra nasıl bir değişiklik oluyor çocuklarda?
Hı hı. Şöyle oluyor, çocukların bir defa sıkılmaları daha az olabiliyor. Dinledikleri daha çok kafalarında kalabiliyor. Bunun da nedeni işte işitme ile ilgili merkezleri eğitmemiz. Yani bu müdahale daha çok belirli bir modülasyondaki müziği dinledikleri için bu çocuklar fark etmeden algılamaları artıyor. Seslendiğimiz zaman bizi duymaları çoğalabiliyor ve beyni bu yönde gelişimini daha bir yola sokabiliyor.
Ki mesela e, ben sizinle ilgili röportajlar yaptığımda, sayısız programlar yaptığımda çocuklarla özellikle görüştüm.
Doğru.
E, bir aile vardı, çocuk dersinde çok başarısızdı ve e, sınava girme arefesindeydi. Ve iki seanstan sonra çocuğun başarısının arttığını, hani derslerdeki karnesini sonra yayına getirdi sevgili izleyiciler.
Hı hı. Doğru.
Karne düşük notlarla doluyken e, çocuk ikinci sezonda karnesi başarılı bir şekilde geldi ve sınavlarda da başarılı oldu diye hatırlıyorum.
Tabii, tabii.
Şimdi bu kadar fark nasıl olabiliyor? Bu beni çok şaşırttı.
Şöyle oluyor, zaten bu çocuklar kötü niyetli çocuklar değil. Ben hep ailelere onu söylüyorum. Bu çocuklara kızıyoruz. Onların gönülsüz olduğunu düşünüyoruz ama yapabildikleri zaman zaten oturuyorlar. Bunlar yapabildiklerini gördüklerinde o zaman onlar da oturuyorlar, sıkılmıyorlar. Aileler yazın kitap okutmak için günde yirmi otuz sayfa kitap veriyorlar. Tabii sonra çocuklar çatlıyorlar. Halbuki bunu biraz biraz arttırmak, biraz daha yavaş yavaş gitmek, böyle bir sistemle de onların algısını arttırdığımızda bu daha kolay oluyor. Çünkü sıkılmadıklarında oturuyorlar, söz dinliyorlar yahut da belirli bir süre televizyon, işte kitap okuma, bunları yaptıklarında hayatları düzene giriyor. Tabii işitme ile ilgili olanı bu. Bir de görsel dikkati arttıran bir yöntem var. O da nörofeedback dediğimiz çocukların gördüklerini, görselle ilgili problemlerini arttıran bir sistem. Tabii bu çocuklarda daha çok matematikle ilgili sorunlar yaşıyorlar, e, sayısallarda zorlukları oluyor. Biz ilaç olmadan da işte bunu uygulayarak bu çocuklara faydalı oluyoruz.
Bu arada hocam belki uzakta yaşayanlar vardır.
Hı.
Şu anda bizi izleyip şehir dışında olanlar vardır. Uzun süren bir tedavi mi tatil döneminde çocuklar?
Değil. İkisi de on gün içerisinde olan bir şey ama düzenli bunun yapılması, düzenli takip edilmesi, hiç olmazsa mesela işte insanlar akrabalarına geliyorlar, bir şekilde zaman ayırabiliyorlar. Bununla e, çok daha kolay olabiliyor.
Aradaki farkla ilgili bir örnek verebilir misiniz hocam?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim.
İşitseli de bir parça bahsedeyim isterseniz, ondan sonra nasıl tecrübelerimiz oluyor ondan bahsedeyim. Şimdi görselle işitseli ayrı ayrı alabildiğimiz gibi kimi zaman her ikisi de düşük olduğunda bunları birlikte de verebiliyoruz. Görsel olan da çocukların kafalarında bu e, elektroensefalografi çekilen elektrotlar vardır. Bunları yapıştırıyoruz. Bir şekilde bu çocuklarımızın beyin elektrolarını ölçüyoruz. Orada dikkatle ilgili sorun olduğunda görselde bu elektrotlarda aldıkları aktiviteler bozulabiliyor. İşte burada nerede problem olduğunu görüyoruz ve program o çocukların görsellerini ayarlıyor. Dikkatlerini verdikleri zaman daha e, o programdaki görüntüler artıyor, ışıkları artıyor, hareket artıyor ama böyle olmadığı zamanda da o bakıyoruz ki düşebiliyor. İşte çocuklar fark etmeden sadece bir takım görüntüleri seyrederek bunlar düzelebiliyor.
Ve önümüzdeki sezonda okuldaki başarıları yüzde kaç artar hocam?
Tabii ki. Yani yüzde altmış yetmiş en azından, bakın seviyesine bağlı olarak artar. Yüzde yüze var olanları da olabiliyor. Hafif düzeyde olanlar da çok daha fazla, orta düzeyde biraz daha altmış yetmişler ama fazla düzeyde olup ilaç kullanılması illa gerekenlerde ise ilaç miktarını azaltmaya faydalı oluyor. Yani şöyle bir iddia yanlış olur. Bırakalım ilaçları sadece bunları. Bu yardımcı tedavi olarak çocukların, çünkü ailelerin en büyük kaygısı o. İşte ben ilaç vermeyeyim, ilaç kullanmasın, işte ilaçları kullanıyor bunlar.
İlaç kullanırlarsa bir şey olur mu?
Tabii ki kullanılması gerektiği zaman oturamadıklarında, çok büyük hatalar yaptıklarında ilacın da faydası oluyor. Ama bu ilacı olan ihtiyacı azaltabiliyor. Onun için hani şu yönden ailelerin daha az süre kullanılsın, daha bir de bu tedavilerin önemli faydası ilaçlar kullanıldığı zamanlar geçerlidir ama bunlar daha uzun süreler insanın belki hayat boyu bunları düzeltip ondan sonraki dikkatini düzeltmesi.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok değerli bilgilerdi.
Çok mersi.
Sevgili izleyiciler, psikiyatrist doktor Sabri Yurdakul'la birlikteydik. Çocuklarda dikkat eksikliği ve tedavisini konuştuk. Aslında pek çok çocukta olan belirtileri saydı hocamız ve tedavisinin çok zor olmadığını söyledi. Sizin de sorularınız varsa doktorumuza yönlendirebileceğiniz yayından sonra bizlere ulaşabilirsiniz. Mail ya da telefon adresimiz yoluyla ya da gece tekrarımızda konuyu tekrar dinleyebilirsiniz diyoruz ve Mutlu Yaşam devam ediyor.